Son günlerde Halil Konakçı Hoca'nın tesettürle ilgili yaptığı bir sohbet gündem oldu biliyorsunuz. Birçok insan destekledi, birçok insan da tenkit etti. Doğru söylüyor diyenler olduğu gibi insanların özgürlük alanına müdahale ediyor, insanları ötekileştiriyor diyenler de oldu. Dolayısıyla ortaya şöyle bir soru çıktı. Halil Konakçı doğruyu mu söylüyor? Evet, Halil Konakçı Hoca doğruyu söylüyor. Ama üslubu tartışılır. Çünkü eskiler derler ki yanlış üslup doğru sözün celladıdır. Büyüklerimiz bunu ifade etmişler. Bence de kullandığı bazı kelimeler nezaketsiz. O yüzden bu üslubu eleştirenlere katılıyorum. Üslup bu olmamalı, daha nezaketli bir dil kullanılmalı. Ama üsluptan bağımsız söyledikleri elbette doğru. Bakın, tesettür Allah'ın emridir ve bir ilim adamının görevi bu emri insanlara hatırlatmaktır. Öyle bir noktaya gidiyoruz ki Allah'ın emrini hatırlatmak neredeyse suç sayılacak. Oysa nasıl ki bir salgın hastalık olduğunda doktorlar ortaya çıkıp şunlara dikkat edin, bunları yapmayın diyorsa, bir diyetisyen bile kilo problemi olan insanlara şunu yeme, bunu yapma diye ikazda bulunabiliyorsa ki bütün bu ikazlar insanın 60 senelik kısacık hayatını ilgilendiriyor. Elbette bir ilim adamı da insanların ebedi hayatını ilgilendiren ve birçok insanın da maalesef bilmediği bu konularda Allah'ın emrini elbette söylemesi gerekir. Bakın, günümüzde bu tesettür meselesi öyle sulandırılmış ki Allah haşa hiç böyle emir indirmemiş gibi davranıyor insanlar. Bakın, tesettür buluğ çağına giren her kız çocuğu için farzdır. Bu emir de ayetle sabittir. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki, ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve mümin kadınlarına söyle, bedenlerini örtecek elbiselerini giysinler. Bu onların tanınıp incitilmemelerine daha uygundur. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Bu ve bunun gibi ayetlerden anlıyoruz ki tesettür farzdır. Peki ortaya şöyle bir soru çıkıyor. Tesettür nedir? Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadisi şerif var. O hadisi şerife baktığımızda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tesettürü tarif ettiğini görüyoruz. Şöyle buyuruyor Hazreti Ayşe rivayetinde. Hazreti Esma bir gün Peygamberimizin huzuruna gitti. Üzerinde ince bir elbise vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu görünce yüzünü çevirdi ve şöyle buyurdu. Ya Esma, bir kadın buluğ çağına erince yüzünü ve ellerini göstererek bunlardan başka bir tarafının görünmesi sahih olmaz. Yani tesettür kadının yüzü ve ellerinden hariç kalan bütün vücudunu Örtmesidir. Yani bütün vücudunu örten bir elbise giymesidir. Bu elbisenin de insanın hatlarını gösterecek kadar ince olmaması gerekir. Biz hadis-i şeriften bunu anlıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tesettürü böyle tarif ediyor. Bakın bu konuyla ilgili şöyle bir rivayet naklediliyor. Temimoğulları kabilesinden bir takım kadınlar Hazreti Ayşe'nin yanına ziyarete geliyorlar. Üzerlerinde de böyle ince elbiseler var. Hazreti Ayşe onları görünce şöyle bir ikazda bulunup diyor ki, eğer siz müminseniz bunlar inanmış kadınların giysisi değildir. Eğer mümin değilseniz tabii o zaman durum başka demiş. Yine onun huzuruna bir gün böyle ince başörtülü birisi gelmiş. Ona da şöyle buyurmuş. Nur suresine inanan bir kadın böyle örtünmez. Biliyorsunuz Nur suresinde tesettür ayeti var. Demiş işte buna inanan bir kadın böyle örtünmez. Bakın günümüzde öyle bir noktaya geldik ki elbise örtünmek için, ama günümüzde bazı çevreler elbiseyi örtünmekten çok ne için kullanıyor? Maalesef dikkatleri üzerine çekmek için kullanıyor. Bakın zinet yani süslenmek kadının hakkıdır. Ama kocasına karşı hakkıdır. Tesettür zineti yabancılardan saklamanın aracıdır. Dolayısıyla bu bir görevdir ve bir ibadettir. Örtünmenin hedefi dikkat çekmemektir. Dolayısıyla tesettürlü bir kadın tesettürüyle ne diyor manen? Bana bakma diyor. Oysa günümüz modası, işte günümüzdeki tesettür anlayışı temel olarak neyi alıyor? Sanki bana bak. Sanki bunu söylüyor karşıdaki insana. Böyle aşırı süslü, şeffaf, göz alıcı, yaldızlı, işte başörtüler, eşarplar, böyle aşırı süslü elbiseler, dikkat çekici ayakkabılar, çantalar vesaire vesaire. Bu dikkat çeken şeyler tesettürün ruhuyla bağdaşmıyor ve uyuşmuyor. Dolayısıyla bundan kaçınmak lazım. Bir de son dönemlerde bir baş bağlama modası çıkmış. Şöyle topuz gibi vesaire. Bu da dikkat çekici bir şey. Bu hadis de bunun kötülüğüne dikkat çekiliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ümmetimin son dönemlerinde giyimli fakat çıplak bir takım kadınlar olacak. Bunların başı deve hörgücü gibi olacak. Bunlar cennete giremez, cennetin kokusunu da alamaz diye hadiste buyuruyor Peygamberimiz ve sahih bir hadis bu. Ama bu asırda her şey o kadar çok sıradanlaşmış ki bunları hatırlattığımızda siz hangi asırda yaşıyorsunuz tepkisi alıyoruz. Bakın Allah'ın emirleri bütün asırları ve bütün insanları içine alır. Çünkü Allah'ın ilmi ezelidir. Cenab-ı Hak ezeli ve ebedi olduğu için ilmi de ezelidir. Her asırda kulların ihtiyacı olan emirler neyse onu indirmiştir. Ama maalesef bütün bu emirler bize unutturulmuş. Bakın kadınların çok dikkat etmediği başka bir husus daha var yine bize unutturulan. Mümin bir kadın haram madde içermeyen bir parfümü kocası için kullanabilir. Fakat dışarıya çıktığında dikkat çekmek için bu kokuyu kullanırsa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili şöyle buyuruyor. Bir kadın koku sürünerek dışarı çıkar ve koku ulaşsın diye bir topluluğun yanına uğrarsa zinaya bir adım atmış diye buyuruyor.
Ya da makyaj. Kadınlar eşleri için makyaj yapabilir, süslenebilir ama dışarı çıkarken bunu yapmak ne tesettürün ruhuna uygundur ne de İslam'ın ruhuna uygundur. Tabi bir de erkeklerle olan mahremiyet konusu var. Bakıyorsunuz kendisine nikah düşen bir erkeğin yanında bir kadın çok rahat oturuyor, tokalaşıyor, şakalaşıyor, geziyor. Bu da bize çok normal olarak kabullendirilmeye çalışılıyor. Bunun normal olmadığını söylediğinizde hemen linç yiyorsunuz maalesef. Ama linç de yesek biz gerçeği söylemekle, hakikati anlatmakla mükellefiz. Bakın babası, kayınpederi, oğlu, kocasının eski hanımından olan oğlu, kardeşi, yeğenleri yani erkek ve kız kardeşinin oğulları, amcası, dayısı, süt kardeşi kadının mahremidir. Bunların dışında kalan buluğ çağına ermiş erkekler bir kadın için namahremdir. Kadın o erkeklerle tokalaşamaz. Mesela amcaoğlu, dayıoğlu, halaoğlu, teyzeoğlu, enişte, kayınbirader, iş arkadaşı vesaire vesaire. Bunlarla şakalaşamaz. Mahremi olmadan gezemez, bir yere gidemez vesaire. Aslında o kadar çok dikkat edilecek husus var ki. Bakın düğünler mesela, ben şu an Türkiye'nin hangi iline gitsem sokakta başörtülü kadınların erkeklerle halay çektiğini görüyorum. Ya bu İslam'ın ruhuna ters, dinin ruhuna ters. Ya da sosyal medyada kadınlarımızın, kızlarımızın boy boy farklı farklı resimler çektirip koyduklarını görüyoruz. Bunlar tesettürün de İslam'ın da ruhuna uymayan şeyler. Biz Müslümanlar başkalarına benzemeye çalışmayacağız. Biz Müslüman gibi yaşayacağız. Kur'an'ın tarif ettiği gibi yaşayacağız. Allah'ın emrettiği gibi yaşayacağız. Çünkü başkasına benzemeye çalışanlar hakkında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir kavme benzemeye çalışan o kavimdendir. Yine başka bir hadiste bizden başkasına benzemeye özenen bizden değildir diye buyuruyor. Tabii konu sadece cesedi örtmek değil. Tesettür derken manevi tesettüre yani takvaya da dikkat etmeliyiz. Hepimiz gıybete dikkat etmeliyiz, uzak durmalıyız. Namazımıza dikkat etmeliyiz, ibadete dikkat etmeliyiz. Bütün haramlardan kaçmalıyız. Özetle takva elbisesini de üstümüze giymeliyiz. Bakın Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey Ademoğulları, size avret yerlerinizi örtecek ve süslenecek elbise verdik. Takva yani Allah'a karşı gelmekten sakınma elbisesi var ya, işte o daha hayırlıdır. Bu giysiler Allah'ın rahmetinin alametlerindendir. Belki öğüt alır diye onları insanlara verdik diye buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede Allah katında en şerefliniz, en takvalınızdır diye Rabbimiz bize bildiriyor. Özetle tesettür farzdır. Asrın ne olduğu, hangi dönemde yaşadığımızdan bağımsızdır bu konu. Allah'ın emirleri bütün zamanları kapsar ve tesettür farzdır.
Tesettür kadının elleri ve yüzü hariç bütün bedenini kapatmasıdır. İlgi çekecek tarzda giyinmemesidir vesaire. Biraz önce bunları anlattım. Rabbim bütün bu anlatılan hakikatleri anlamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi hepimize nasip etsin. Unutmayın, Allah bir şeyi emrediyorsa onda bin hayır vardır. Nefsimizin hoşuna gitmese de vardır. Rabbim hepimize doğruyu söylemeyi, doğruyu doğru şekilde söylemeyi ve söylediğimiz doğruyu da yaşamayı nasip etsin. Rabbim çoluğumuzu, çocuğumuzu, evladımızı ahir zamanın fitnelerinden ve şeytanın desiselerinden ve şeytanın hilelerinden muhafaza etsin ve korusun. Bu tesettür konusuna azami manada dikkat edebilmeyi Rabbim bütün bacılarımıza nasip etsin. Bana da vakit ayırdığın için Allah senden razı olsun.